Herkese merhaba. Bugün sizlere güzel bir anımı anlatmak istiyorum. Bu anda spontan gelişen bir ortamda bir kişinin hayatına dokunma fırsatı buldum. Bu kişi Sharon. Kendisi öğretmen. Kızımın okulunda öğretmendi. Bir gün kızım bana dedi ki bizim hocalardan biri sandalyeden düştü ve beli kırıldı. Daha sonra ameliyat oldu ve artık yürüyemiyor. Ben bunu hafızama kaydettim ama hani uzakta olduğum için yapabileceğim bir şey yoktu. Daha sonra kızımın yıl sonu gösterisi vardı ve ben o gösteriye gitmek için uçağa bindim. Uçak havada arıza yaptı ve iniş yaptı. O gün gösteri iptal oldu. Çok enteresan bir şekilde gidemediğim için çok üzülmüştüm ve gösteri iptal oldu. Sharon da o gösteriye gelecekti. Bir sonraki gösteri tarihi iki hafta sonra. Bu sefer uçağa bindim, gittim. Bu sefer de Sharon gösteriye gelecek ama arabaları arıza yapmış. Eşi de işte zaten hani rahatsızsın, gitmeyelim istersen evde kalalım demiş. Sharon Hanım da hayır ben bu gösteriye gitmek istiyorum diyor ve gösteriye geliyor. Açık havadayız. Okulda işte yüzlerce insan var. Çocuklar gösteri yapacak. Ben de tabii mesleki hastalık, hani birini tekerlekli sandalyede görürseniz illaki konuşmak istiyorsunuz. Sebebini öğrenmek istiyorsunuz. Ben e, Sharon Hanım'ın yanına oturdum ve merhaba dedim, nasılsınız dedim. E, kendisi Türkçe bilmiyordu, İngilizce konuştuk. Bana olayı anlattığında ben kızımın anlattığı öğretmen olduğunu anladım kendisinin. Neyiniz var diye sordum. Kendisi bana dedi ki işte çocuklar şaka yapmak için sandalyenin ayağını kesmişler. Sonrasında ben oturdum ve düştüm. Düştükten sonra belim kırıldı. Acil ameliyata girdim. Belimde şu an platinler var ve yürüyemiyorum. Peki dedim, ayağınızı oynatabiliyor musunuz? Hani sinir kesisi var mı? Sinirler zedelenmiş ama kesi yok. E, ayağımı oynatabiliyorum ama E, doktorlar benim uzun bir süre yürüyemeyeceğimi söylediler ve çok ağır ilaçlar kullanıyorum dedi. Gerçekten de birazdan izleyeceksiniz. İlk videoda Sharon bu ilaçlardan dolayı ciddi kilo almış ve e, umutsuzluğu yüzüne yansımıştı. Ben kendisine bakmak istediğimi söyledim ve orada herkesin gözü önünde eşiyle birlikte tekerlekli sandalyeyle revir odasına gittik. Revir odasında böyle küçük küçük muayene masaları vardı. İki tanesini birleştirdik. Zar zor muayene masasına çıkardık kendisini. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika bir çalışma yaptım. Tabii burada onun detaylarını veremeyeceğim neler yaptığımı. Bu başka bir konu, belki uzmanlara anlatılabilecek bir ders olabilir. Burada anlatmakla olabilecek bir durum değil. Bu süreçte ben içeride tedavi yaparken tabii gösteri saati geldi. Dışarıdan anonslar geliyor. Önce okulun müdürü geldi, Selma Hanım. Dedi ki Zafer Bey gösteri başlıyor. Yani sizin de çıkmanız gerekiyor. Ben dedim ki lütfen beş dakika bekleyebilir mi bütün herkes? Tabii dedi. Bu arada e, oradaki bütün kalabalık içeride bir tedavinin olduğunu, Sharon'ın oraya tekerlekli sandalyeyle girdiğini şahit oldu. Sonunda biz e, Sharon'la oradan e, yürüyerek çıktık.
Is it finished?
<laughs> Yeah, it's good.
Manuel Hocam şu an oyunu anlatacak kendisi.
Yes, you can walk now.
Ben çeviri yaparım. Benim İngilizcem var. Evet, dinliyoruz oyunumuzu.
Say something.
Uh, three months ago, I couldn't walk, and thanks to Mister Zafer here, I can walk again.
Hepiniz hoş geldiniz.
Mashallah.
Ve sonrasında bir sekiz gün sonra üçüncü seansını Adana'daki Fizyoform'da tamamladık. Ve bir ay sonra son videomuzda göreceksiniz. Sharon zayıflamış biraz daha, kendine özgüveni gelmiş, yürüyüşü düzelmiş ve yaklaşık dört beş haftalık bir tedaviden sonra artık normal, dışarıdan hiç kimsenin ayırt edemeyeceği bir kişi oldu. Yani herhangi bir rahatsızlığı kimsenin anlayamayacağı, belinde platinin var olup olmadığını kimsenin anlayamayacağı sağlıklı bir insan oldu ve sonrasında tekrar işine gücüne döndü. Ve şu anda mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Hala da görüşüyoruz. Sharon'ı hatırlıyorsunuzdur. Ee, biz onunla bir tesadüfen bir gösteride tanışmıştık. Orada tekerlekli sandalyedeydi. Şimdi kendisi yürüyebiliyor. Kendisinden kısaca anlatmasını isteyeceğim. Could you tell your story?
Uh, I was working at school and the students played a prank and I fell through a chair. I spent one month in hospital and three months in a wheelchair, and I met Mister Zafer here. Um, after six weeks of therapy, I'm up, I'm walking, no pain, no painkillers, and I feel great.
You can walk.
I'm walking normal, as you can see, and I'm very happy.
Thank you.
Thank you.